Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere ben daha önce Granny üçte trenle kaçış videosunu kanalıma atmıştım. Bugün sizlerle beraber kapıyla kaçış yapacağız. Videomu beğenirseniz ve Granny üçten daha fazla video gelmesini isterseniz kanala abone olup video like atmayı ve yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şimdi oyunumuza girelim. Easy'de oynayacağım ben. Şimdi giriş yapıyorum. Ben bu sahneye atlayacağım. Şimdi hızlı uyandık. Hemen tornavidayı alalım buradan. Kapıyı açalım. Kapı açıldı. Hemen buraya bakıyorum. Burada bir şey yok. Ben bu kapıyı bir açayım. Kapı açıldı. Şimdi kimse var mı burada? Green geldi. Dede gördü. Tamam, dede geriye gitmiş. Şimdi kapının içinden bakalım. Tamam, kimse yok burada şu an. Burada kibrit var. Ben mutfağa gidelim. Mutfaktan aramaya başlayacağım. Kim var burada? Dede burada. Selamünaleyküm. Dede geliyor. Yukarı çıkalım buradan. Green burada mı? En yukarı çıkacağım ben. Şimdi kapıya bakalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şimdi kapıyı açayım. Kapı açıldı. Şimdi yukarı çıkalım bir. Bakalım karga ne saklıyormuş. Karganın altında kırmızı anahtar var. Kulübe anahtarı yani. Şimdi buradan Slender'ın olduğu yere gidelim. Burada atlayalım buraya. Buradan asansörle en aşağı kata ineceğim. Ondan önce buraya bakalım. Bazen bu duvarın arkasından tahta çıkıyor. Çıkmadı. Şimdi asansöre girelim. Asansör gelsin. Asansörümüz geldi. Şimdi aşağı inebiliriz.
Şimdi mutfak katına geldik. Kimse var mı burada? Kimse yok. Aramaya başlayalım hızlıca. Silah anahtarı burada. Başka bir şey var mı? Odun burada. Burada başka bir şey yok. Çekmecenin içine bakalım. Bir şey yok. Boş. Boş. Burada başka bir şey çıkmadı. Şimdi ikinci kata gidelim. Girelim buraya hızlıca. Teddy burada. Bir de mermi var burada. Başka bir şey yok. Hızlıca silah almaya gidelim. Aldım oku. Burada bir şey yok. Şimdi asansör gelsin, aşağı ineceğiz burada. Granny de gelmesin. Gelmiş bir dakika. İnelim. Buradan direkt bahçeye çıkacağım. Taş arayacağım. Başta dedeyi bayıltıp shotgun'ı eline alalım. Var mı burada bir şey? Burada yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Bir tane burada var. Buldum. Bunu aldım. Bunu aldım. Başka var mı burada? Burada bir tane var. Bunu da aldım. Dede geldi. Dede bayıldı. Shotgun'ı aldım. Dedeyi vurdum. D iki buçuk dakika aramızda yok. Arabanın içinde mermi var. Şu mermileri alalım. Green geldi. Green de vuralım. Tamam, şu an ikisi aramızda yok. İkisi baygın. Shotgun buraya atıyorum. Buraya durmasın diye. Ben oku yerine elime alayım. Taş vardı burada bir tane. Taş nerede kaldı? Burada yok. Bunu alalım. Başka göremiyor şu anda.
Şu an iki tane taşımızı aldık. Ama şu an Granny dede büyük ihtimalle uyandılar. O yüzden ben bunları bir kere daha bayıltacağım. Şu oku, şu oku şuraya fırlatayım. Shotgun'ımızı alalım. Bir mermisi varmış ama. Dede geldi. İlk dedeye bayıltalım. Arkasından Green geldi. Burada Green fake atalım. Gelsin böyle Green. Green fake'iydi. Şuradaki mermiyi alalım. Şu an ikisi de baygın. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Bu odaya girelim. Mermi var mı burada? Burada bir şey yok. Burada kibrit vardı. Ben mutfağa gideyim. Burada odun var çünkü. Odunu alacağım. Buraya bakmış mıydım? Burası da boşmuş. Mermim var mı burada? İki tane var, tamam. Mermileri doldurayım. O arada silahı tekrar arabanın bagajına saklayacağım. Çünkü dede gördüğümde eline tekrar alıyor. Bu arada daha yeni oyunda taş yoktu. Şimdi hepsi spamlandı galiba. Geri geldi hepsi. Shotgun'ı buraya atayım. Kalsın burada bir. Ben oku tekrar elime alayım. Fazla orada devireceğim. Fazla Green dede yokken. O yüzden ondan önce bir buraya bakalım. Çekmecelerin içinde bir şey var mı? Padlock key buradaymış. Bunu aşağı atalım. Orada kalsın bu. Burada bir şey var mıydı? Teddy burada vardı. Slenderman işini sonra yapacağım. Ben yukarı çıkayım, bu iki vazo bir devireyim. Birincisi burada devrildi. İkincisi de şurada. Şöyle yakınlaştıralım. Attım. Tamam, o devrildi. Şimdi vazoları devirdik. Ben şu oku bir şöyle bırakayım. Padlock key'i de alayım. Bunu da buraya atayım. Bunlar burada kalsın. Şu taşı da elimize alalım. Kalsın elimizde. Shotgun'ı ben tekrar elime alacağım. Granny'de de bir kere daha bayıltayım. Sonra Teddy'yi Teddy görevini yapacağım. Dede geldi.
Green nerede? Aslında Green'i bir on on beş saniye sonra bayıltmıştık. O yüzden Green'i biraz sonra spamlanacak. Bu arada birinci vazo buradaymış. Buraya düşmüş. Biz bunu alalım. Meydana atalım. Ana salona yani. Burada kalsın. İkinci vazo da Slender'ın olduğu yere düşüyor. Şimdi Teddy'yi alıp oraya çıkacağım. Green'in önümüze spamlanmasın. Şu asansör gelsin buraya. Şunu da şöyle atayım ben. Teddy'yi alalım. Şimdi Green gördü beni. Teddy'yi görevini yapalım biz. Bakalım Slender'ın bize ne anahtar verecek. Geldik buraya. Şimdi ben Teddy'yi peşine bırakayım. Bıraktım. Bu arada vazo Slender'ın bize sevkiyi verdi. Biraz sevkiyi buraya, aynen buraya atalım. Tamam, burada kalsın. Burada başka bir şey yoktu. Evet, burada başka bir şey yok. Şurada ne var? Gözükmüyor. Şuradan baksak düşer miyiz? Yukarı gelebiliriz. Gözükmüyor ne oldu? Şimdi asansöre aşağı inelim. İkinci kata gireceğim. Bazı en aşağı gitsin. Birinci kata geldim geri. Tamam, bazı oraya gitsin. Ben safety'yi yapacağım. Green burada değilse. Birini gördüm merdivenlerde. Green miydi o? Green gördü beni. Nereden gördüyse. Şapkam nereye atmıştı? Şapkam burada. Green gelsin. Ses kıralım. Green geldi. Green yaklaşsın. Tamam, Green'i vurduk. İkinci mermimizi alalım. Dede nerede? Dede göründü. Dede geldi. Dedeyi de vurdum. Şimdi hazır onunla bayılken sevkiyi yapayım. Bakalım buradan çıkacak. Takalım buraya.
Tren anahtarı çıktı. Lazım değil bu. Kapıyla kaçacağız. Onu atalım. İhtiyacımız yok ona. Buradan bir şey var mı? Bir şey vermedi. Shotgun'ı alayım ben. Mermisini doldurayım. Ben gideyim kuşu vurayım bununla. Odunla falan uğraşmayalım. Uzun sürüyor çünkü o işlem. Burada başka yoktu. Mermi var burada. Unutmayalım. Yukarı çıkalım biz. Kuşu vuracağım. Ondan sonra da anahtarı alayım. El Fatiha. Bu anahtarı kulübenin önüne atayım. Kulübe arka tarafta. Tam şuraya atalım. Attım. Tam orada kalsın kulübenin yanında. Shotgun'ı geri alalım. Tamam, şimdi shotgun elimizde. Aşağı inelim. Daha uyanmadılar. Burada başka bir şey yok. Burada bir tane mermi alalım. Şimdi aşağı gidelim. Direkt en aşağı inelim. Padlock'ı aldım ben. Gideyim yerini açayım. Tamam, burayı açtım. Şimdi uyanacaklar dede yerine. Shotgun'ı da alalım. Ondan önce biz gidelim trenin olduğu yere bakalım. Burada bir şey var mı? Burada taş gerekiyor. Okla gelmem gerekiyor. Ya da burada eğer mermi varsa silahla kırabilirim. Kırdım zaten. Bu makine öttü. Şimdi buraya gelecekler. Bu tahta buradaymış. Şunu devirelim. Şimdi gelsinler buraya. Birini vurdum. Şimdi dede gelmeden mermi dede geldi. Geldi. Şimdi dede bizi öldürmesin. Shotgun'a veremiyoruz yani bu saatten sonra artık. Uğraştırır bizi. Şuraya girelim biz.
Dede gitti mi?
You cannot hide.
Tam dede gitti. Şu shotgun burada kalsın. O arada biz buraya girelim. Tamam, burada geldik. Burada ne varmış? Vida burada. Vida lazım. Crowbar da burada. Kapıyı da açalım. Bu arada şu sandığı açayım. Elektrik kablosu burada. Şu levyeyi meydana atalım. Kalsın burada. Dede yok burada. Dede geldi. Dede buradaymış. Kapattım kapıyı. Shotgun'da mermi yoktu. Burada başka bir şey çıkmadı. Şu vidayı da alalım. Vidayı da oraya atalım. Buradan çok malzeme çıktı. Vida, crowbar, tahta ve elektrik kablosu. Şunu da oraya attım. Tahtayı getireceğim buraya. Tahtayı da alalım. Shotgun burada. Şunu da alayım. Buradan bayağı bir malzeme çıktı. Şimdi bunları bir kere daha bayıltıp hepsi teker teker yapacağım. Kimse var mı burada? Kimse yok. Attım bunu buraya. Tamam, şu an aşağıdaki tüm malzemeleri yukarı çıkardık. Ben gideyim shotgun tekrar alayım. Mermi doldurup bunları bayıltmam gerekiyor. Shotgun burada. Alalım. Şu an ses gelmiyor.
Tabii efendim.
Bakalım buradan. Evet, Granny buradaymış. Sesi gerek kalmadı. Granny bu tarafa geliyor mu? Granny geliyor. Gelecek mi Granny buraya? Geri gitti galiba.
Do you want to play hide and seek?
Ve de buradaymış. Hemen şuraya girelim. Girdik.
Orada şimdi Green kapının önünde. Ben buradan bir ses çıkarayım. Green bu tarafa gelsin. Tamam, Green bu tarafa gelsin. Sonra yukarı çıkacağım. Bekliyorum Green gelmesini. Green geçti. Tamam, Green gitti. Şimdi yukarı çıkalım. Umarım da yoktur.
Do you want to play hide and seek?
Tamam, dışarı çıktık. Şimdi buradan mermi bulmamız gerekiyor. Arabadaki mermileri almıştım ben. Bir mutfağa gidelim. Orada mermi kaldım diye. Şu taşı da aldım. Şu kapıyı kapatalım, deli çıkmasın. Oradaysa eğer. Taş nerede? Taş yok oldu. Taş yok oldu. Şimdi buraya gidelim biz. Bakalım burada bir şey var mı? Şimdi deli çıkacak diye korkuyorum. Buraya şimdi girmeyeceğim ben. Biz bu kulübeyi bir açalım. Açtım. Burada trenle bir parça çıktı. Lazım değil bize. Oraya elektrik kablosu getirmemiz gerekiyor. Orada şimdi Green buraya gelecek. Ses çıktı çünkü. Bir de bu oyunda Dede'yi sadece bir yöntemle bayıltabiliyoruz. Shotgun'la. Başka bir yöntem yok. Bence bu oyuna bir tane güncelleme getirerek bunu halletmeleri gerekiyor. Çünkü bir tane bayıltma yoluyla zor oluyor çünkü. Bazı mermi kalmıyor. Bir tane mermi aldım. Bir tane daha gerekiyor şu an. Abi ne oldu? Green'i vurdum abi ben. Daha önce olan gördünüz mü? Green'i vurdum. O beni vurdu. E nasıl oldu abi? Oyun hatası.
Dedeye bayıldık. Shotgun'ı aldım. Alsak mı olacak? Mermi yok içinde. Bir tane mermi vardı, onu Green üzerinde kullandık. Bu arada benim acil mermi bulmam gerekiyor. Tam burada Granny'yi vurdum, o da beni vurdu. Hiçbir şey anlamadım. Acil mermi bulmam gerekiyor. Burada yok. Burada yok. Burada bir tane varmış. Bunu aldım. Buradan aşağı atladım. Granny galiba onun vurduğunda bayılmış o. Çünkü hiç görmedim. Neyse şu an Granny şu shotgun'ı buraya atayım. Başta elektrik kablosunu alayım. Şimdi elektrik kablosu takalım. Kabloyu taktım. Elektriği çalıştırdım. Şu an elektrik aktif. Şimdi diğer parçaları alalım. Şuradan yine Granny karşılaşmayalım. Şunu kapattım. Ben şu levyeyi alayım. Tekrar mutfağa gideceğim. Silahından oradaki kutuyu açacağım. Yukarı çıkalım. Shotgun'la bazı düştü oraya. Neyse orada kalsın. Buraya geldik. Kutuyu açalım. Şu levyeyi buraya atayım. Bak lazım oldu illa. Hindistan cevizini aldım. Tekrar aşağı iniyorum. Green gördü. Shotgun adam gördü. O gelmeden şunu Hindistan cevizini patlatalım buradan. İçinden ne çıkacak? Fail. Jeton çıktı. Shotgun alayım. Green geldi. Yaklaşsın. Green geldi.
Şimdi ikinci kata çıkacağım. Artık buradan mermi bulmam gerekiyor. Galiba oyunda mermi kalmadı. Ben bu şakla bırakacağım. Dede de büyük ihtimalle şu an aşağı katta. Dede geldi ya. Dede gel buraya. Tamam, dedeyi atlattık. Şimdi ben yukarı gidelim. Tahta yerine koyacağım. Elektriği taktığım için burası görünüyor. Tahtayı yerleştirdim. Şimdi karşı tarafa geçelim. Buradan çıkacakmış. Buradan bakalım. Tamam. Bu parça lazım zaten. Bunu aldık. Aşağı atlayalım. Bunu en aşağı götüreyim. Şunu da alayım. Tamam, aldım. Şimdi vidayı takalım. Vidayı taktım. Kapı açıldı. Şimdi yapmamız gereken tek şey tahtayı koyup kaçmak. Ben bunu aldım. Oyun bitti abi. Hayırlı olsun. Şunu da şuraya takalım. Tamam. Hadi geldim. Hemen kaçalım buradan. Ve yakalamasın. Kapıyı açtı. Gel dedi. Görüşürüz. Son kez bakalım. Görüşürüz. Ne oldu Granny? Ne oldu dedi. İşte böyle baka kalırsınız. Aklına Slendrina selam versin. The end. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomu beğenseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla Granny'den video gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.